Bu balık hayvanlar alemindeki en ilginç yeteneklerden birine sahiptir. İşte uçan balıkla tanışın. Bu balıklar inanılmaz hava gösterileri nedeniyle bu isimle anılır. Kuşlar gibi kanat çırparak uçmazlar. Bunun yerine süzülürler. Uçan balıklar vücutlarını havaya fırlatır ve kanat benzeri geniş göğüs yüzgeçlerini kullanarak havada süzülür. Bu şekilde saatte yaklaşık elli altı kilometre hızla iki yüz metreye kadar süzülebilirler. Bu yeteneklerini esas olarak kılıç balığı ve kırlangıç balığı gibi avcılarından kaçmak ve onları şaşırtmak için kullanırlar. Ancak bu yetenek bir dezavantajı da beraberinde getirir. Denizdeki avcılardan kaçarken havada kuşların saldırılarına karşı savunmasız hale gelirler. Uçan balıklar hem Atlantik hem de Pasifik okyanuslarında bulunur ve ortalama uzunlukları yaklaşık yirmi beş santimetredir.